Oo, size Düden Şelalesi'nden selamlar gönderiyorum. Antalya'dayız şu anda. Düden Şelalesi böyle coşmuş bir şekilde beyaz köpükler saçarak akarken biz size buradan görüntüler vermek istedik. Düden Şelalesi meşhur Antalya
Там посидела бы на берегу. Там что, думаешь, что дорого будет на берегу?
ve muhteşem bir görüntü. İşte şu nasıl böyle akıyor, bu kadar güçlü bir akış. Düden Şelalesi'nin görüyorsunuz halini, nasıl da güçlü bir nehir olmuş. Yukarıda akan dere, nehir bir süre yüzeyde gelip toprağın altına iniyor. Oradan çağlayıp böyle coşarak çıkıyor Düden Şelalesi. Falezlerin yanında harika bir dere, serinlik. Bu bölge çok güzel. Kaç yaşında bu ağaç bilinmez. Nehrin, Düden Şelalesi'nden akan nehrin yanı başında ve çok büyük bir ağaç. Çok yaşlı bir ağaç. Yani burada çınar ağaçları, tabii bunun ucu ta yukarıya, duvarın üstüne gidiyor. Ama kökü burada, şelalenin dibinde. Ve orada da yine şelalenin ortasında ağaçları görüyorsunuz. İşte su içinde, yani suyun içinde, şelalenin içindeki ağaçlar. Tabii kimisi cılızlaşmış ama nehrin suyu çok. Yani gürül gürül akan bir Düden Şelalesi'ni görüyoruz. Şöyle.
Müthiş güzel. İlginç olan da suyun içinde veya kenarında hemen kökleri suya dokunan büyük çınar ağaçlarını görüyoruz. Duvarın, falezlerin üstüne kadar falezin üstünde ağaçları görebilirsiniz. Böyle ağaca çıkan biri karşı tarafa geçebiliyor. Şimdi Düden Şelalesi'ndeyiz biz. Antalya'dayız tabii ki. Evet, her tarafta farklı bir güzellik görünüyor. Burada da büyük yaşlı bir ağaç kökü var. Kök mü olmuş, taş mı, ağaç mı belli değil, o kadar yaşlı. Burada böyle mağaralar var. Falezin içi, falezlerin yüzeyi hep böyle irili ufaklı mağaralar. Oyuklar, falezin yapısı bu. İşte Düden Şelalesi'ndeyiz. Nasıl güzel. İçinde ağaç var. Yani nehrin içinde ağaçlar var ve yıllanmış ağaçlar. O kadar büyüyor ki ta yukarıya falezin üstüne çıkıyor. Çok güzel. Bir nehir buradan. Rengi muhteşem. Yeşil mi mavi mi belli değil. Beyaz köpükler saçıyor ve falezler de böyle mağara, irili ufaklı mağaralarla. Evet, burada yine ağaç var burada, görüyorsunuz. Ağaç çok yaşlı ve neredeyse taşlaşıyor ve suyun içinden gidiyor. Karşıya da o köklerden çınar ağaçları bir yakadan bir yakaya ağacın üstünde geçilebiliyor.
Ağaç görüyor musun? Ağaç görüyor musun?
Tabii esas yeri olan Düden Şelalesi'nin kaynağına çıkıyoruz şimdi.
Herkes, turistler burada şu anda. Aa, bu da falezden kalma bir parça. O da delikli, taşlı, böyle delikli. Hep burası, bu kayalıklar delikli, yumuşak ve mağaralaşıyor. İrili ufaklı mağaralara dönüşüyor tabii. İşte Düden Şelalesi karşımızda. Çok harika. İşte döküldüğü yer. Şurada da değişik bir görüntüsü var. Yine. Ta buraya kadar geliyor serpintiler, sesi, şelalenin suları yüzümüze geliyor burada. Oo, pardon. Çok güzel. İşte falezlerden dökülen Düden Şelalesi'ndeyiz. Düden Şelalesi. Antalya'dayız şu anda sevgili izleyiciler. Harikulade, muhteşem ve dibindeki sular gittikçe lacivert. Yeşilin bir başka tonu ama koyu lacivert suya dönüşüyor. Çok güzel. Şelalenin yanında hepinizi selamlıyorum. Gerçekten burası ziyarete yapılması gereken bir yer.
Ne kadar güzelmiş, huzur var. Şuradaki renkler çok güzel. Suyun döküldüğü yerin rengi tertemiz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel anlatamıyorum. Gümbür gümbür dökülüyor. Böyle güç var, güç. Suyun vuruşunu hissediyorsunuz burada. Suyun rengine dikkat edin. Suyun rengi lacivert, koyulaşmış, tertemiz. Düden Şelalesi, Antalya. Nasıl güzel anlatılmıyor ya. Bembeyaz köpükler saçıyor. Bakar mısınız? Şöyle bir saniye. Ben.